Merhaba arkadaşlar. Yine Kızkulesi açıklarındayız. Bugün hava çok güzel. Umarım güzel bir av olur. Bakalım kısmetimizde ne var? Oo, atar atmaz hemen başladı. Sardalya vuruşundan belli. Çılgın balık ya. Çok hareketli bir balık. Bu da yavru bir mazak balığı. Kırlangıçla çok karıştırılır. Çok benzerler fakat farklı bir tür. Kırlangıcın akrabası diyelim. Onu da nazikçe salıyoruz. Çok tatlı bir balık. Hadi bakalım.